Siz çekilin bir posta, siz çekilin.
Evet. Tüm odamıza bağlı kasap üyelerin ortaklaşa dayanışma sonucunda yaklaşık olarak 1,5 ton kıyma kasap köfte haline getirilerek deprem bölgesi Hatay'a biraz sonra hareket edeceğiz. Tüm kasap arkadaşların ekipmanlarıyla beraber çağımızın son yüzyılın bu şeyine katkı, felaketine katkı sunmak adına Akhisarlı kasaplar olarak odamıza bağlı Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na bağlı olarak kasaplarla orada gidip ihtiyacı olan depremzadelerin ihtiyaçlarını karşılama açısından sıcak sıcak dağıtılıp 10 bin tane, 12 bin tane ekmek, 12 bin tane ayran, 1,5 ton köfte, 12 bin tane su, 15 personelle deprem bölgesine biraz sonra hareket edeceğiz. Burada katkı sunan tüm kasap esnafına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Dur beni de anlatıyorsun. Bir dakika, ben zaten
Hadi bak. Hadi
Abi hayırlı yolculuklar.
Bacanak görüşürüz. Hadi hayırlı yolculuklar. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Böyle geçiyorsunuz.
Akhisar'a geldik mi? Ben geldim mi sonra dana kesmeye giderken gene alacağım seni, tamam mı? Hadi bakalım.
Ali, sen önden çık.
Hadi bakalım.
Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar.
Gel abi kasaplar gelin. Vali Bey.
Sayın Valim hoş geldiniz. Esnaf Sanatkarlar.
Köfte haline getirdik. Şu anda araçlarımız hazır, ekipmanlarımız hazır. Devam eden kasap arkadaşlarımızın desteğiyle yedek mazotlarımızı aldık. Çalışan personelimizi ayarladık. Allah nasip ederse.
Mangallar da hazır. Orada pişireceksiniz.
Hepsi hazır başkanım.
Hepsi hazır başkanım.
Hepsi hazır başkanım. Ekiplerimiz hepsi hazır.
Akhisar köfte yiyecekler yani.
Malzemelerimiz var. Sıcak sıcak. Genellikle asker ve polise ağırlıklı olarak orada Hatay'da bir sıkıntı varmış.
Çalışanlara falan, orada görevli olanlar.
Hatay'a gideceksiniz.
Yani görevli olan, evet Hatay'a görevli olan arkadaşlarımızdan aldığımız habere göre vekillerimizden, yani her oradaki mevcut olan vekillerimizden aldığımız bilgiye göre askerin ve şu anda güvenliği sağlayan güvenlik kuvvetlerinin ihtiyacı olduğu söylendi bize. Planlı programlı bu şekilde
Sonuçta
Müdür
inşallah.
orada herkese az çok
çağırsana arabayı. Arabayı.
Tabii tabii yani mutlaka.
Bu da sizin araç herhalde.
kursalar
Ama bu da
Evet, evet,
Müco.
yayınlamakta fayda var.
o da bizim aracımız.
kaç araç gidiyorsunuz?
4
4 araç.
4 araç gidiyorsunuz.
araç gidiyoruz başkanım.
Tamam.
4 araç gidiyoruz.
15 personelimiz, ustalarımız, 15 tane ustamız
Konvoy şeklinde gidiyorsunuz.
15 tane de usta, yani işi
var.
Müco dikkat bak şu araba.
bilen personelimiz, kasaplar kendi yaptığı personeller de birer ikişer tane. Bir tane.
1,5 ton kıymamız, 12 bin, 12 bin ekmek, 12 bin ayran, suyu.
Yani bunu hatta imkanları böyle biraz daha böyle zorlayarak hatta insanlar geçici barınma merkezlerine yerleşinceye kadar devam ettirmekte de
Evet,
Aynen
fayda var aslında.
aynen Sayın Başkanım.
şimdi bizim bir ekibimiz akşam geldi oradan, şimdi biz gidiyoruz. Biz gittik mi bir daha gideceğiz yani bu koordinasyon devam ediyor yani. Çünkü 3 gün durdu arkadaşlarımız.
Sayın Valim, biz orada irtibat halindeyiz zaten. Arkadaşlarımızla bizim Esnaf Odaları Birliği ile, gerçi Esnaf Odaları Birliği Kapı Birlik Başkanımızı maalesef kaybettik depremde. Aynı zamanda TESK Yönetim Kurulu üyesi.
Müco
Orada oda başkanları
Bunu da benim
Bayrak
Aldım ben aldım.
Sayın Valim, Sayın Başkanım,
Tabii
hatta yüksek olan arkadaşlarımız da buyurun.
Evet.
Gel bakalım. Gel.
Gelin geri arkadaşlar.
Evet.
Geri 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 geri.
Evet.
Abi biraz daha açılır mısın? Yazı görünmüyor şu anda. Söyle. Evet.
Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Arkadaşlar bekliyoruz. İstersen bir görsün. Bir destek için. Orası çok dışarıda. Buraya destek
3 gün, 4 gün, 4 gün böyle devam ettiğimiz Amin, amin.
Allah onun karşılığını verecek.
Çünkü burası şehir merkezi. Buraya gençlik merkezi sıkıntı olur.
Evet.
Sizler de emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Buyur abi.
Abi ön kanal.